Esselamu Aleyküm, merhabalar. Din Dersleri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda beşinci sınıf Peygamberimizin Hayatı dersi birinci dönem ikinci yazılı sınavına hazırlık olması için örnek yazılı sınav sorusu çözümleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Ayrıca kanalımızda beşinci sınıf din kültürü, Kur'an-ı Kerim, Peygamberimizin Hayatı ve Arapça dersiyle, dersleriyle ilgili örnek yazılı sınav sorularını da bulabilirsiniz. Ayrıca Kur'an-ı Kerim öğrenmek isteyenler için Elif Ba derslerimizi bulabilirsiniz. Şimdi ilk soruyla başlayalım arkadaşlar. Yukarıdaki boşluklara aşağıdakiler, aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Mekke'den Medine'ye hicret eden Müslümanlara nokta nokta, onlara yardım eden Medineli Müslümanlara nokta nokta denir. Mekke'den Medine'ye hicret eden Müslümanlara muhacir deniyordu. Birinci boşluğumuz muhacir olacak. Şimdi birinci boşlukta muhacir olmayanları hemen eliyoruz. Direkt şıklarımız gitti. Üç tanesi gitti. Tek bir şıkkımız kaldı ama emin olmak için bakalım. Onlara yardım eden Medineli Müslümanlara ise Ensar denir. Birinci boşluğumuz muhacir, ikincisi ensar olan şıkkımız olan D şıkkı olacak arkadaşlar. İkinci soruyla devam ediyoruz. Veda hutbesi ne zaman ve nerede gerçekleşmiştir? Veda hutbesi Peygamberimizin veda haccı sırasında gerçekleşiyordu. Yani altı yüz otuz iki yılında Mekke'de hacda gerçekleşiyordu. Hac esnasında Mekke altı yüz otuz iki olan şıkkı bulacağız. A Medine altı yüz otuz iki değil, B Medine altı yüz otuz değil, C şıkkındaki Mekke ve altı yüz otuz iki. Yani Mekke'de gerçekleşiyor ve altı yüz otuz iki yılında gerçekleşiyor. Veda hutbesi veda haccı sırasında gerçekleşiyor. Veda haccında gerçekleşiyor. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Üçüncü soru. İslam tarihinde yapılan ilk mescit hangisidir? A. Mescid-i Aksa değil. B. Kuba Mescidi. İlk mescit Kuba Mescidi. Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine yani Yesrib'e hicret, hicret ederken e, yaptırdığı ilk mescit Kuba Mescidi arkadaşlar. Bu İslam tarihindeki ilk mescitti. Mescid-i Haram bu daha önceden yapılmıştı. İslamiyet, e, İslam tarihinden önceydi. Mescid-i Nebevi ise bu daha sonra Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde yapılmıştı. Ama Kuba Mescidi İslam tarihinde ilk yapılan mescit olarak kayıtlara geçmiştir. Dördüncü soru. Hakem olayında Peygamberimizin hangi özelliği öne çıkmıştır? A. Güvenilir ve adaletli olması. B. Sözünde durması. C. Merhametli olması. D. Yalan söylememesi. Burada arkadaşlar Peygamberimizin güvenilir ve adaletli olması ön plana çıkıyordu. Biliyorsunuz ki Kabe inşaatı sırasında Hacer-ül Esved'in yerine konulması hususunda tartışmalar çıkıyordu kabileler arasında. Neredeyse kan döküleceklerdi. İçlerinden birisi demişti ki Mescid-i Haram'dan ilk giren kişi aramızda hakem olsun demişti. Peygamberimiz girmişti. Peygamberimiz girince sevinmişlerdi oradakiler. Çünkü Peygamberimiz daha o dönemde İslamiyet gelmeden önce, yani peygamber olmadan önce bile El Emin lakabıyla çağırıyordu. Yani Muhammedül Emin, yani güvenilir olduğu için, adaletli, doğru dürüst olduğu için bu lakabı almıştı. Cevabımız bu yüzden A şıkkı olacak arkadaşlar.
Şimdi diğer soruyla devam edeceğiz. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Peygamberimize gelen ilk vahiy hangisidir? A. Fatiha, B. Müddessir, C. Şura, D. Alak. Peygamberimize gelen ilk vahiy Alak suresinin ilk beş ayetiydi. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak diye başladı. Oku yaratan Rabbin adıyla diye başlayan sure, yani Alak suresinin ilk beş ayeti gelmişti. Altıncı soru, Peygamberimizin bakımını üstlenen amcası ve dedesi hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Peygamberimizin bakımını üstlenen amcası Ebu Talip'ti. Dedesi ise Abdülmuttalip olan şık arayacağız. A. Ebu Talip, Abdülmuttalip. Evet, aradığımız şık arkadaşlar A şıkkında çıktı. B. Ebu Leheb, Ebu Talip değil. Ebu Leheb peygamberimize düşmanlık ediyordu. Abbas, Abdülmuttalip de değil. B şıkkı Ebu Talip, Vehbi değil. Bunlar yanlış. A şıkkı olacak arkadaşlar. Yedinci soru, aşağıdakilerden hangisi ilk Müslümanlardan değildir? A. Hazreti Osman, B. Hazreti Ali, C. Hazreti Hatice, D. Hazreti Zeyd. İlk Müslümanlardan birisi Hazreti Hatice annemizdi. Peygamber Efendimizin eşi. Daha sonra onun azatlı kölesi Zeyd'ti. Daha sonra Hazreti Ali'ydi. Sonra Ebu Bekir'di. Ama Hazreti Osman daha sonra Müslüman olmuştu. İlk Müslümanlardan değildi. Cevabımız A şıkkı. Sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin çocuklarından değildir? Peygamberimizin yedi tane çocuğu vardı. dört kız, üç erkek olmak üzere. Zeynep Peygamberimizin kızlarındandı. Kasım ilk çocuğuydu. Bu yüzden de Ebu Kasım e, lakabını alıyordu. Ali Peygamberimizin çocuklarından değildi. Peygamberimizin amcasını Ebu Talib'in oğlu, aynı zamanda da Peygamberimizin damatı olan e, oluyordu. Hazreti Fatıma da Peygamberimizin çocuklarındandır. Ama Hazreti Ali çocuklarından değildir. Dokuzuncu soru. Peygamberimizin doğum yeri ve doğum ve vefat yeri aşağıdakilerden hangisi doğru olarak verilmiştir? Peygamberimizin doğum ve vefat yerini sormuş. Peygamberimiz Mekke'de doğuyor. Miladi beş yüz yetmiş bir yılında Mekke'de. Vefat yeri ise Medine'de sekiz Haziran altı yüz otuz iki. Bunları da hatırlatalım. Haziran altı yüz otuz iki. Doğum tarihi de yirmi Nisan beş yüz yetmiş bir. Bu miladi takvime göre, Hicri takvime göre ise doğumu Rebiul Evvel ayının on ikinci gecesi. Şimdi bakalım doğum yeri Mekke olan, vefat yeri Medine olan bulacağız. Medine Taif değil. Mekke, Medine. Cevabımız B şıkkı. onuncu soru. Hüzün yılı kimlerin vefat ettiği yıldır? A. Hazreti Ebubekir, Hazreti Hatice değil. Ebu Talip ve Hazreti Hatice. Peygamber Efendimizin amcası Ebu Talip ve Peygamber Efendimizin eşi Hazreti Hatice'nin vefat ettiği yıla hüzün yılı, yani senetül hüzün denir. C ve D şıkları da değil. Şimdi on birinci soruyla devam edeceğiz.
Mescid-i Nebi'nin içerisinde yer alan okulun adı nedir? A. Suffe, B. Ensar, C. Gazve, D. Sahabe. Bu Suffe'ydi. Peygamber Efendimizin yani Mescid-i Nebi'nin yanında, Peygamberimizin mescidinin yanında yer alan okul vardı. Burada ilim talebeleri kalıyordu. Yine kimsesizler, misafirler bunlar da kalıyordu. Burada bunlara Suffe deniyordu. Bu okula Suffe deniyordu. Burada kalanlar Ashab-ı Suffe deniyordu. Ensar Mekke, Medineli Müslümanlar olup Mekke'den Medine'ye göç eden muhacirlere yardım eden kişilere Ensar deniyordu. Gazve Peygamber Efendimizin katıldığı savaşlara gazve deniyordu. Peygamberimiz katılmayıp birlik gönderdiği savaşlara seriye deniyordu. Sahabe de Peygamberimizi gören, onunla e, aynı dönemde yaşayıp görüp, Peygamberimizi görüp onun sohbetine bulunup ve Müslüman olarak vefat eden kişilere sahabe deniyordu. Ama e, Suffe Peygamber Efendimizin e, mescidinin yanındaki okulun adıydı. on ikinci soru. Peygamberimizin doğduğu çevreyle ilgili hangisi söylenemez? Güçsüzler ezilirdi. Söylenir. Evet, güçsüzler eziliyordu. Cahiliye dönemi yaşanıyordu. İnsanların çoğu güneşe tapardı. Hayır, güneşe değil bir takım putlara tapıyorlardı. Kabileler halinde yaşarlardı. Evet, kabileler halinde yaşıyorlardı. Kadınlara ve kız çocuklarına değer verilmezdi. Evet, kadınlara ve kız çocuklarına değer verilmez, hor görülürdü. Ama güneşe tapma olayı yoktu arkadaşlar. Bunun yerine bir takım heykellere, putlara tapıyorlardı. on üçüncü soru. Peygamberimizin gençlik yıllarında Erdemler Birliği'ne katılması neye önem verdiğini gösterir. Erdemliler Birliği. Bunun Arapçası ise İlful Fudul'du. Peygamberimizin bu birliğe katılması neye önem verdiğini gösterir diye sormuş. Eğitime değil. Haksızlığa karşı çıkmaya. Evet. Aradığımız şık B şıkkı. Erdemliler Birliği haksızlığa uğrayan, zulme uğrayan insanları koruyan bir birlikti arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı olacak. on dördüncü soru. Müslümanların Medine'de barışı sağlamak için Yahudilerle yaptığı sözleşme aşağıdakilerden hangisidir? A. Medine Sözleşmesi, B. Hudeybiye Anlaşması, C. Akebe Anlaşması, D. Bedir Sözleşmesi. Bu Medine Sözleşmesi'ydi. Medine Vesikası olarak da geçiyor. Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde Müslümanları birleştiriyor ve e, şehri savunmak amacıyla, orada barış ilişkilerini kurmak amacıyla Yahudilerle anlaşma yapıyordu. Buna Medine Vesikası deniyordu. on beşinci soru. Müslümanların Mekkeli müşriklerle yapmış olduğu ve zafer kazandığı ilk savaş hangisidir? A. Uhud, B. Hendek, C. Mute, D. Bedir. Bu savaş Bedir Savaşı altı yüz yirmi dört yılında olmuştu hicretten. iki sene sonra altı yüz yirmi ikide hicret olmuştu. Bundan iki sene sonra Bedir Savaşı olmuştu. Mekkeli müşriklerin Müslümanların yaptığı ilk savaştı. Müslümanların sayısı az olmasına rağmen Allah'ın yardımıyla bu e, savaşı kazanmışlardı. on altı. Medine'de yapılan mescit hangisidir?
A. Mescid-i Nebi, B. Mescid-i Haram, C. Mescid-i Aksa, D. Mescid-i Dırar. Bu Mescid-i Nebi yani Peygamber Mescididir. Medine'de yapılan mescid. Cevabımız A şıkkı olacak on altıncı soru. on yedinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin toplumsal barışa verdiği önemi gösterir? A. Suffe'nin yapılması bu eğitime verdiği önemi gösteriyordu. Medine Anlaşması toplumsal barışa verdiği önemi gösteriyordu. Yahudilerle imzalanmıştı Müslümanlar arasında. Cevabımız B şıkkı olacak. Ficar Savaşı'na katılması değil. Kaza Umresi bu da değil. on sekiz. Peygamberimizin bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürülmesi İsrail yani gece yolculuğuydu. Mescid-i Aksa'dan göklere yükseltilmesi ise Miraç olacak. Yukarıdaki olayların adı hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Birincisinde İsra, ikincisinde Miraç olan şıkkı bulacağız. A şıkkı, İsra ve Miraç. Cevabımız A şıkkı olacak. on dokuzuncu soru. Alak suresi hangi ayette başlamaktadır? A. Kalk ve uyar değil. Rabbim ilmimi artır de. Bu da değil. Ey örtünüp bürünen peygamber. Bu da değil. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku diye başlıyordu Alak suresinin ilk beş ayeti inmişti. İlk inen ayetleri olarak da bunu da biliniz. yirminci soru. Yukarıdaki özellikler verilen anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Mekkeli müşriklerle Müslümanlar arasında yapılmıştır. on yıl geçerli olacaktı. Mekkeli biri Müslüman olup da Medine'ye sığınırsa geri verilecekti. Bu anlaşma Rıdvan, Medine, Muahat, Hudeybiye. Bu anlaşma arkadaşlar Hudeybiye Anlaşması'ydı. Peygamber Efendimiz Müslümanlarla Mekke'ye doğru umre yapmak amacıyla bin beş yüz kişiyle çıkmıştı. Ama Mekkeli müşriklerin engellenmesiyle karşılaşmıştı. Ve orada daha sonra Hudeybiye Anlaşması imzalanmıştı. Bu anlaşma on yıl geçerli olacaktı. Mekkeli müşriklerle Müslümanlar arasındaydı. Mekkeli biri Müslüman olup Medine'ye sığınırsa geri verecekti. Müslümanlar aleyhine ağır şartlar olmasına rağmen daha sonra Müslümanların lehine dönecekti bu anlaşma. Bu Hudeybiye Barış Anlaşması olacaktı. altı yüz yirmi sekiz yılındaydı. yirmi birinci soru. Peygamberimizin Mekke dönemiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İlk vahiy gelmiştir. Evet. Peygamberimize ilk vahiy Mekke döneminde geliyordu. altı yüz onda. Mekke dönemi altı yüz on ile altı yüz yirmi iki arası. Sonra altı yüz yirmi iki ile de altı yüz otuz iki dönemleri de peygamberliğin Medine. altı yüz on ile peygamberlik başlıyordu. altı yüz yirmi ikiye kadar Mekke dönemi.
Akabe biatları yapılmıştır. Evet, Mekke döneminde yapıldı. Akabe biatlarının sonucunda e, hicret oluyordu. Hicret de biliyorsunuz ki altı yüz yirmi ikide oluyordu. Hicretin baş, e, hicretle beraber artık Medine dönemi başlıyordu. Müslümanlara boykot yapılmıştır. Evet, bu da altı yüz on altı ile altı yüz on dokuz yıllar arasında Mekke döneminde Müslümanlara boykot yapılıyordu. Mekke fethedilmiştir. Bu Medine döneminde olmuştu. altı yüz otuzda yani Medine hicretten daha sonraydı. yirmi ikinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi hicretin sonuçlarından değildir? Medine İslam Devleti kurulmuştur. Evet, doğru. Dinlerini daha rahat yaşamaya başlamışlardır Müslümanlar. Bu da doğru. İslam'ın yayılması için ortam oluşmuştur. Evet, doğru. Yahudiler Medine'yi terk etmiştir. Bu hicretin sonucundan değildi. Yahudilerle Müslümanlar bir arada yaşamaktaydı. Hatta Medine vesikasında Yahudilerle anlaşmalar imzalanmıştı. D şıkkı yanlış. Ama tabi daha sonra Yahudiler Müslümanlara ihanet ettiği için Medine'den sürgün edilmişti. O ayrı bir konu. Cevabımız D şıkkı. yirmi üçüncü soru. Yukarıdaki savaşların sıralaması nasıl olmalıdır? Uhud Savaşı, Bedir Savaşı, Hendek Savaşı. Şimdi tarihleri verelim. Uhud Savaşı altı yüz yirmi beş, Bedir Savaşı altı yüz yirmi dört, Hendek Savaşı ise altı yüz yirmi yedi. Bu tarihleri verdiğimize göre şimdi sıralamamız birinci sırada Bedir Savaşı olacak altı yüz yirmi dört. Daha sonra ikinci sırada bir numaradaki Uhud Savaşı'mız, üçüncü sırada ise Hendek Savaşı'mız olacak. Yani iki, bir, üç şeklinde iki, bir, üç olan şıkkımız B şıkkı. yirmi dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an'da adı geçen peygamberlerden değildir? A. Hazreti İsmail Kur'an'da adı geçiyor. Şuayb Aleyhisselam ismi geçiyor. Hazreti Davut Aleyhisselam ismi geçiyor ama Hazreti Ömer bir peygamber değildi. Bu nedenle de onun ismi de Kur'an-ı Kerim'de geçmiyordu. Peygamber Efendimiz'e inanan sahabelerden, büyük sahabelerden birisiydi Hazreti Ömer. Da ilk dört halifelerden ikinci sırada birincisi Hazreti Ebubekir, ikincisi Hazreti Ömer'di. Cevabımız C şıkkı. yirmi beşinci ve son sorumuza devam ediyoruz. Yukarıdaki ayette peygamberlerin sıfatlarından hangisine değinilmiştir? Resulüm, kitapta İsmail'i de an. Gerçekten o sözüne sadıktı. Yani doğru sözlüydü. Resul ve Nebi'ydi. A. Emanet. Emanet değil. Emanet güvenilir olmaktı. Peygamberlerin sıfatlarından birisi güvenilir. B. Sıdk yani doğru olmaktı. Burada arkadaşlar sözüne sadık yani doğru dürüsttü. B şıkkındaki sıdk, sıdka değiniliyor. Fetanet akıllı ve zeki olmasıydı peygamberlerin. Zeki, e, tebliğ ise Allah'tan em- aldığı emirleri, yasakları insanlara ulaştırmasıydı. Eksiksiz bir şekilde ulaştırması. Cevabımız B şıkkı. Sıdk, doğruluk.
Bir tane daha sıfatlar vardı peygamberlerin. İsmet, bu da masum olması, yani günahsız olması, günah işlememesiydi. Burada değinilen ise o Hazreti İsmail'den bahsediyor. Onun sadık olması, sözüne sadık, yani doğru, dürüst olması. Cevabımız B olacak. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilleri açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Başarılar.